Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Çok değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım. Bundan evvel birkaç ay evvel size kısaca sihir ve büyüyle ilgili bir video yapmıştım. Gerçekten topluluğun içinde bu bilgiye ihtiyacı olanları çok gördüm ve Hanife anasına manevi evlatlarım tekrar tekrar sordular ve farklı bilgiler edinmek istediler. Bugün sizlere inşallah biraz daha geniş, biraz daha geniş açıklamalı sihir ve büyüyle ilgili hadis-i şeriflerle ve ayet-i kerimelerin nuru ışığıyla daha geniş anlatmaya çalışacağım inşallah. Evet, hiç sizlerin içinde veya başka tanıdıklarınız hiç anlayamadığınız bir şekilde üzerinizde bir ağırlık hissettiniz mi? Ve bazı kişilerin bakışlarıyla kendinizi rahatsız hissettiniz mi? Gelin birlikte bu durumu, bu etki altında kaldığımızı ve bunların sihir ve büyü olabileceğini birlikte açıklayalım, anlamaya çalışalım. Ayet-i kerime ve hadis-i şeriflerle inşallah. Allahu Teala Bakara suresinin 102. ayetinde büyünün haram olduğuna dair açıklıyor. Diyor ki Rabbim, mealen okuyoruz. Süleyman aleyhisselam küfre düşmedi. Fakat şeytanlar küfre düştüler. İnsanlara sihir ve Babil'de Harut ve Marut adlı iki meleğe indirilen ayetleri öğretiyorlardı. Halbuki o iki melek, biz bir fitneyiz, yani bir imtihan sebebiyiz. Sakın küfre düşme demedikçe hiç kimseye bir şey öğretmiyorlardı. İnsanlar onlardan karı ile kocanın arasını ayıracak şeyler öğreniyorlardı. Ancak Allah'ın izni olmadan onunla kimseye zarar veremezler. Onlar kendilerine zarar verecek, fayda vermeyecek şeyleri öğreniyorlardı diyor Allahu Teala mealen ayeti kerimede. Evet, büyü yapmanın insanlara manevi zarar verdiğini, tehlikeye soktuğunu anlatır Allahu Teala burada. Onun için bu ayet büyünün insanları ahlaki ve ruhsal açıdan nasıl bir uçuruma sürüklendiğini gösterir. Ve Allahu Teala yine Taha suresinin 69. ayetinde sihirbazlar ne yaparsa yapsınlar başarılı olamazlar buyurmuştur yine mealen.
Allah'ın gücünün sihirden üstün olduğu ifade edilir. İnsanlara sihrin geçici ve değersiz bir oyun olduğu hatırlatılır. Evet, yine sihir ve büyüyle ilgili insanları helak edecek bir sebebi Allah Resulü ashabına öğretmiştir. Bir gün der ki ashabına, ey ashabım, 7 helak edici şeyden sakının. Yani müminleri, insanoğlunu helak edici 7 şey vardır ki onlardan sakının buyurmuştur. Ashab-ı güzin efendilerimiz, ey Allah'ın Resulü, onlar nedir diye sordular. Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam onlara şöyle cevap verdi. 1. Allah'a ortak koşmak, şirk etmek. 2. Sihir, büyü yapmak. 3. Haksız yere bir cana kıymak, birini öldürmek. 4. Faiz yemek. 5. Yetim malı yemek. 6. Savaş meydanından kaçmak. 7. Namuslu kadınlara iftira atmak. Evet, büyünün Allah'a ortak koşma ile aynı listede yer alması o büyünün ne kadar kötü bir günah olduğunu göstermektedir. Peygamber Efendimiz'e bir gün Felak ve Nas sureleri vahiy olunmadan önce büyü yapılmıştı. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldi Ayşe validemizin yanına. Ya Ayşe dedi, bana büyü yapıldı. Resulullah Efendimiz'e büyü yapılmıştı. Bu sebeple kendisine öyle geliyordu ki yaptığı bir işi yapmadığını zannediyordu. Bir gün benim yanımdayken diyor Ayşe validemiz, Allah'a uzun uzun dua etti diyor Allah'ın Resulü. Sonra bana şöyle dedi: Ayşe, farkında mısın? Allah bana sorduğum konuda bir hüküm verdi. Çünkü Efendimiz üzülüyordu ve şaşırıyordu. Yaptığı bir şeyi yaptım mı yapmadım mı diye düşünceye kapılıyor. Bu hususta Allahu Teala'ya yalvarıyor, dua ediyordu. Niye bana böyle şeyler oluyor diye. Sonra bir gün iki melek geldi diyor ya Ayşe. Biri başucuma oturdular, diğeri de ayak ucuma oturdular. Başucumda oturan meleğin diğer meleğe şöyle söylediğini işittim.
Bu adamın hastalığı nedir? Öteki melek diyor ki büyülenmiştir. Birincisi diyor ki kim büyü yapmıştır diye sordu o meleklerden birincisi. Diğer melek diyor ki Lebit bin Asam Allah Resulüne büyü yaptı diyor. Hangi şeylerdir diye sordu. O bir tarak, birkaç saç teliyle bir de hurma kabuğu ile dedi. Efendimiz'e bir tarağın içine mübarek saçlarından bir şekilde almışlar ve hurma kabuğu ile birlikte Efendimiz'e büyü yapmışlar. Peki diyor öbür melek, bunlar şimdi nerede? Diğer melek diyor ki o Zervan kuyusunda. Kuyunun içine atmışlar. Efendimiz'e büyü yapıp saçın telinden alıp bir tarak ve hurma kabuğuyla büyü yaptıktan sonra kuyunun içine atmışlar. Bunun üzerine Allah Resulü birkaç sahabesiyle birlikte o kuyunun bulunduğu yere gitti. Kuyuyu açtılar ve içindeki büyü malzemelerini çıkardılar. Hazreti Peygamber bazı sahabileri gönderdi. Onlar da sihir yapılan saçı getirdi. Hazreti Peygamber Felak ve Nas surelerini o saç üzerine okudu. Onun her bir ayeti okuyuşunda bir düğüm çözülüyordu ve biraz daha rahatladığını hissediyordu büyü çözüldükçe. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bundan sonra eski sağlığına kavuştu. Evet, Allah Resulü Felak ve Nas surelerini okumakla büyüden kurtulduktan sonra şu tesirli duaları birlikte okuyalım, anlamaya çalışalım. Peygamber Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim sabah ve akşam 3 defa Bismillahillezî lâ yedurru me'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis semâi ve huves semî'ul alim derse ona hiçbir şey zarar veremez. Anlamı ise şudur. İsmi sayesinde, yani Allah'ın ismi sayesinde yerde ve gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın adıyla o her şeyi işitir ve bilir demektir.
Evet, değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım. Bir zamanlar tasavvuf dersleri aldığım dönemlerde bazen kardeşlerle bir araya gelir zikir çekerdik. Ve ben zikir meclisine gitmeden önce 7 Ayetel Kürsi okurdum. Birincisini sağıma hu, ikincisi soluma hu, üçüncüsünü ön tarafıma hu diye üfler, dördüncüsünü yine arkama Ayetel Kürsi'yi besmele okur, hu diye üfler. Efendim, beşincisini, altıncısını yukarıya ve aşağıya hu diye okuyup üfledikten sonra 7. Ayetel Kürsi'yi Besmele-i Şerif ile okur diye içime, yani bedenimin içine çeker, yutkunurdum. Böylece 7 cepheye Besmele-i Şerif ile Ayetel Kürsi okur. Bununla kendime manevi bir kalkan edinirdim. Değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım. Allah-u Teala ayet-i kerimelerde de bildirdiği üzere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifleriyle anlaşılmıştır ki sihir ve büyü yapmak haramdır, çok büyük günahtır. Yapan da yaptıran da kafir olur. Allah muhafaza buyursun ve asla tevbeleri kabul olmaz. İşte başta dediğim gibi eğer sizler kendinizi iyi hissetmediğiniz zaman birisinin bakışıyla çok tedirgin olup rahatsız kendinizi hissettiğiniz zaman hemen sabah akşam Allahu Teala'nın da bize öğrettiği şekilde Ayetel Kürsileri okuyoruz, Felak ve Nas surelerini okuyoruz ve Efendimizin öğrettiği duaları okuyoruz. Allahu Teala'ya tevekkül edip ona güveniyoruz İnşallahu Teala. Ve ayrıca benim bundan evvel size öğrettiğim gibi 19 Ayetel Kürsi'yi Besmele-i Şerif ile bir tabağın içine doldurduğunuz tuzun üzerine hu diyerek her bir Ayetel Kürsü, Besmele-i Şerif ve hu diyor okuyoruz. Ve bu tuza her sabah bu şehadet parmağımızla Bismillah ile batırıp yalıyoruz. İnşallah üzerinize yapılmış olan sihir ve büyülerin biiznillah geçeceğini ümit ediyoruz. Ve inşallah bugünden itibaren bu öğrendiklerimizi yerine getiriyor. Her sabah ve akşam Ayetel Kürsümüzü, Felak ve Nas surelerini, İhlas-ı Şerifleri, dualarımızı okuyarak Allah'ın izniyle Allah'a güvenerek kalkan gibi manevi kalkanımızı üzerimize giyiyoruz. İnşallah.
Allahu Teala'ya emanet olalım diyorum. İnşallahu Teala.